Hemen insanları kurtarmaya gitmeliyim. Dur bakalım orada. Başına gelecekleri daha bilmiyorsun. Hokus pokus, abrakadabra. Hemen kötü bir kıza dönüşsün bu mucize uğur böceği bir anda. Çekil bakayım cadı önümden. Çekil. İnsanları kurtarmak mı? Hayır, kurtarmayacağım. <laughs> Ha, Elsa, sen de mi buradaydın? Papucumun kraliçesi seni. Aa, neler oluyor burada? Ne oluyor ya? Niye bana hakaret ediyorsun durduk yere? Duydun değil mi Niloya? Ay duydum Elsa ya. Niye böyle yaptı şimdi? Hiç yapmazdı aslında. Sen görürsün şimdi. Kesinlikle hakarete tahammül edemem. Demek bana hakaret edersin öyle mi mucize uğur böceği? Sen şimdi görürsün. Hokus pokus, abrakadabra. Hemen dönüşsün mucize uğur böceği bir hizmetçiye ve güçleri, tüm güçleri Niloya'ya geçsin. İşte bundan sonra hizmetçim olacaksın mucize uğur böceği. Sen de kahraman olacaksın Niloya. Aa, Elsa, ablacığım neler oluyor burada? Biri bana hemen bir şeyler anlatsın. Ne oluyor burada? Aa, Niloya mucize uğur böceğine dönüşmüşsün. Aa, sen de bu hizmetçi kılığındasın. İnanamıyorum. Neler oluyor burada? Siz anladınız mı çocuklar? Anladıysanız bana anlatın ne olur ya. Aa, prens, sen bir şeyler biliyor musun?
Ben bir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Olayı anlamaya çalışıyorum. Birazdan her şeyi anlarsın kardeşim Anna. Şöyle ki, bu gördüğün kahraman bozuntusu mucize uğur böceği bana hakaret etti. Ki hiç beklemezdim ondan. Ya ben mi hakaret ettim, etmedim, etmedim hakaret falan, of ne oluyor ya, hiçbir şey hatırlamıyorum. Niloyacığım, sen halinden memnun musun? Elsa, aslında sanki benim mucize uğur böceği olmam birazcık haksızlık gibi olmadı mı sence? Elbette bir kahraman olmak çok güzel bir duygu. Ve kıyafetime de bayıldım doğrusu. Bakar mısın ne kadar güzel. Ama yine de bunun bir haksızlık olduğunu düşünüyorum Elsa. Neden hakaret ettiğinin gerçek sebebini öğrenmeden kimseyi değiştirmeyeceğim. Kimseyi eski haline dönüştürmeyeceğim. Bunu böyle bilin lütfen. Şimdi bana açıklar mısın lütfen Mucize Uğur Böceği Marinette? Neler oluyor? Bana neden hakaret ettin? Sen çok akıllı, uslu, iyi kalpli bir kızsın. Hem de bir kahramansın. Neler oluyor hatırlamaya çalışayım birazcık. Aslında ben birisini kurtarmaya gidiyordum tam da böyle uçarak. Gidiyorken o yüzü çok karanlık, çirkin. Bir cadı, evet evet, bir cadı.
Benim karşıma çıktı ve birdenbire bana bir sihir yapmış olmalı. Gerisini de hatırlamıyorum ya. Ne olur Elsa beni eski halime çevir, ne olur. Bu söylediklerin pek de inandırıcı gelmedi bana. Ancak o cadıyı görürsem inanırım. Gördüğüme inanırım. Peki o zaman bana bir mühlet ver ve ben hemen gidip o cadıyı bulup geleceğim Elsa, tamam mı? Tamam, bekliyorum o halde. Ah, uçamıyorum ki ben ya, güçlerim yok. Yürüyerek gideyim bari.
Dikkatli ol yolda, tamam mı Marinette?
Yeni sihirlerim için şu ağaçtan otlar toplamalıyım. Hemen gideyim. Of, nerede bu cadı ya? Nerede bu cadı? Hı? Ah, işte evet sensin o. Hı? Ne oldu? Ne oluyormuş orada? Gel hemen benimle çabuk. Gel seni götüreceğim Elsa'ya. Her şeyi açıklamak zorundasın. Ne dersiniz? Sizce Marinette yani Uğur Böceği masumluğunu kanıtlayabilecek mi? Bilmiyorum ki ya, her şey olabilir. Ben Marinette'e güveniyorum. Bence o masum.
Ben de masum olduğunu düşünüyorum.
Göreceğiz bakalım. Bırak beni, bırak. Bırakmayacağım, her şeyi ispatlayacağım. Elsa, getirdim cadıyı. Getirdin mi? Bir bakayım. Hadi itiraf et. İtiraf et dedim sana. Tamam tamam ya, ben yaptım, ben yaptım. Onu kötü yaptım ben. Kahraman olmasını istemedim. Geç şimdi şöyle. Her şeyi anlatacaksın dedim sana. Senin yüzünden bak ne hale düştüm. Tamam, itiraf ediyorum dedim sana. Ben yaptım, onu kötü yaptım. Kahraman olmasını istemedim. Demek öyle mucize Uğur Böceği masum. O zaman herkesi eski haline çevirmeliyim. Oh be, sonunda masumluğumu kanıtladım. Hazırsanız dönüştürmeye başlıyorum. Şimdi sizi eski halinize dönüştürüyorum. Herkes eski haline dönüşsün. Oh be, Niloya olmak çok güzel. Mucize Uğur Böceği olmak da çok güzel. Mucize Uğur Böceği'nin masumluğu da kanıtlandığına göre vedalaşma vakti geldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.